Evet arkadaşlar, yeni bir video çekimine birlikteyiz. Ekmiş olduğumuz Trabzon şekeri fasulyemizin şu an çiçeğe yatmış halindeyiz. Çiçeğe başlamış şu anda. Yeni yeni. Yani tarih itibariyle bugün iki Eylül iki bin yirmi beş. Nasip olursa bir ay sonra hasadına başlayacağız. Şu an çiçek dökme zamanı. Bu ilk parti, bir parti de var arkada. O daha şöyle gördüğünüz üzere arkadaşlar. Evet, değerli fikirlerinizi benimle paylaşmak isterseniz paylaşabilirsiniz. Fikirlerinize, bilgiye ihtiyacım var. Evet, yeni bir video çekimi görüşmek üzere. Beni takipte kalın. Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere.